Acaba bu nasıl biri çıkacak?
Hiç cin görmedim. Cinlerin anasını götünden sikeyim. <laughs>
Kitap okuyor mu?
Benim adım Kinyas. Gün ağrıyor. Başım ağrıyor.
Kadın ruhundan anlıyor.
Duygusal olsun, romantik olsun. Niye? Olsun ki anasını sikebileyim. Geldiğim gelsin, gittiğim gitsin. Aldığım alsın, verdiğim versin. Duygusal olsun, romantik olsun. Annesinin amına koyayım çünkü ben.
Acaba spor yapıyor mu?
Keşke sen olsaydın.
Severiz. Umarım eğlence anlayışı çok farklı değildir.
Yar. Ak. Am. Cık. Am. Cık.
Psikolojiyle ilgileniyor mu acaba?
Özgüven nasıl sağlanır? Şöyle kardeşim bak. Şunu ikiye katlıyorsun. Ama ucuca gelecek şekilde. Böyle ikiye katlıyorsun. Katladın mı? Tekrardan ikiye katla. Tam ucuca gelsin ama. Oldu mu? Elimizde bir dikdörtgen oluştu değil mi? Şimdi bu ananın amına girsin kardeşim. Bu kadar aptalca bir soru sorduğun için. Nereden bileyim nasıl sağlanır amına koyayım ya? Ben seminer mi veriyorum burada? Kişisel gelişim eğitimi mi veriyorum burada? Bir de bakıyor mal amına koyayım bir şey yapacak diye. Allah'ın salağı.
Anlasın ya beni. Beyninin sol tarafını kullanıyor mu acaba?
Ay benim hiç sikimde olmaz ya. İlk buluştuk, karnım mı acıktı? Benim canım ne çektiyse onu yeriz amına koyayım. Yalandan da sorarım. Acıktın mı? E, evet. Ne yiyelim? Hmm, makarna mı yesek? Yok yok ya, gel pideciye gidelim.